Şimdi şunu da tabii ki konuşuyoruz son zaman itibariyle, işte Eurofighter'lar konusunda artık bir anlaşma sağlandı. Ve Türkiye'nin bu anlamda eli de giderek güçleniyor. Çünkü savunmanın çok önemli bir unsuru hava savunması. Fakat çok kısa bir süre önce Washington ziyareti vardı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın F-16, F-35 meselesi konuşulmuştu. Burada herhangi bir ilerleme olmuş mu? Çünkü bu soru da soruldu Sayın Cumhurbaşkanı'na.
Evet. Öncelikle F-35'lerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok ciddi temennisi olduğunu, bununla ilgili Trump'la görüştüğünü, bu görüşmeye esasen de o taraftan da olumlu sinyal aldığına dair bize de sinyal vermiş oldu. Eurofighter'larla ilgili tabii Sayın Cumhurbaşkanı hem Almanya ile hem İngiltere ile artık bu hususta istediğimizi adımlar attı dedi. O olumlu adımları attık dedi. Ama aynı zamanda Katar ve Umman elindeki ürünlerin de alınmasına dair bir söz konusu gündemimizde var dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Dediğim gibi F-16 ve F-35 konusunda da bu teknik altyapıda, yani teknik düzeyde konuşmaların düzeyde artık adımların atıldığını ifade etti. Ama yine F-35'lere gelince bir temenni benim yine çıkarım olsun. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda Trump ve Amerikan yönetimini ikna ederek, o diplomasi kanallarını zorlayarak bu işi çözmekte net irade ortaya koyduğunu bize yansıttı. Yani bu meselenin çözmek için her türlü diplomatik kanalları zorlayacak gibi bir intiba uyandırdı bizde.